Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce çektiğimiz bir bilekliğimizin videosunu tekrar çekeceğiz. Çok istek aldı. Tam net anlaşılmamış. O nedenle aynı videomuzu tekrar çekme kararı aldık biz de. Bakın modelimiz hakikaten çok güzel. Her türlü kullanabileceğiniz 4 milimlik kristalimiz, istediğiniz renk, kum boncuk, tamamen size kalmış yani. Biliyorsunuz takı işi, zevk işi, hangi renk istiyorsanız. Bu renkleri çalıştığımız için biz bu sefer daha farklı bir renk tercih ettik. Modelimizin birisi şöylece kalsın yanımızda. Şimdi 4 milimlik aynen yuvarlak kristallerimiz var. 11'e 0 kum boncuklarımız var. Şu şekilde kapama aparatımız var. Kum boncuğumuza uyumlu. Esnek ip olarak adlandırdığımız boncuk ipimiz var. 2 numara. Ben çok kullandığım için büyük masura aldım. Bunun ufakları da oluyor. Artık size hangisi daha uygunsa ona göre alırsınız. Ve iğne, boncuk iğnemiz var. Bu şekilde. Başlayalım isterseniz. 5 tane kum boncukla bir tane kristal bu şekilde takıyoruz. 1 metre civarı da ip kullandım ben arkadaşlar. Bu şekilde içinden geçip düğüm atacağız. Gördüğünüz gibi. Evet. Düğümümüzü attık. Şuradaki bakın. Zaten bütün modelimiz bundan oluşuyor. 2 boncuktan ilerliyoruz. 3 tane kum boncuk aldık. Aradan bir tane kum boncuğu atlıyoruz. Son ikiye giriyoruz şu şekilde. Bakın.
Şöyle bir şekil oluşuyor. Şöyle yerde göstereyim isterseniz. Şimdi bir tane boncuğumuz burada olduğu için 4 tane kum takıyoruz. Kum boncuk. Bir tane kristal takıyoruz. Ve en son çıktığımız kum boncuktan tekrar geçiyoruz şu şekilde. Bir boncuk ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane boncuk kaldı geride. 3 tane kum boncuk takıyoruz. Bir boncuk atlayıp son 2'den geçiyoruz. Hep bu şekilde gidecek arkadaşlar. Ben bir iki tane daha yapayım. 4 kum boncuk, 1 kristal bu şekilde. Son çıktığımız kum boncuktan geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bir boncuk ilerliyoruz. İlerledik. 3 tane kum boncuk takıyoruz. Bir boncuk atlıyoruz ve son 2'den geçiyoruz bakın. Hep bu şekilde devam ediyoruz. Ta ki bileklik boyumuza kadar. Ama sayımızın tek olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü başladığı şekilde bitmek zorunda. Modelimiz tamamlanmıyor yoksa. 4 tane kum boncuk, 1 kristal, son boncuktan geri geçiyoruz. Bu şekilde. Bakın. Bir boncuk ilerliyoruz. İlerledik. 3 tane kum boncuk takıyoruz.
Bir boncuk atlıyoruz. Son 2'den giriyoruz. Bu kadar. Dediğim gibi bileklik boyunca ben biraz birinci kısım bitsin. Diğer karşı tarafını yaparken görüşelim tekrar. Evet. Sonuncuya geldik arkadaşlar. 4 tane kum takıyoruz. Bir tane kristal takıyoruz. Son çıktığımız kum boncuktan bakın şu şekilde giriyoruz. Çevirdik. Bir boncuk ilerledik. 3 tane kum daha takıyoruz. Bu şekilde bir boncuk atlayıp son ikiye giriyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi 3 tane kum boncuk takıyoruz. Bir tane kristal takıyoruz. 8 tane kum boncuk daha takıyoruz. Bakın bu şekilde.
Daha sonra kapama aparatımızı takıyoruz. İçinden. Şöyle geçtiği için rahat oluyor. O sayımız 8 olmuş oluyor. Sonra şu kristalimizden geçiyoruz geriye doğru. Gördüğünüz gibi şöyle bir şeklimiz oluşuyor. Şimdi bakın 3 kum boncuk taktık. Bir kristal, 8 tane kum boncuk ve içinden aparatımızı geçirdik. Ve kristalimizden tekrar geçtik. Şimdi 8 tane kum boncuk takacağız.
Burayı göstersene. Boncukları sadece ben keseceğim burayı.
Takamıyorum orada.
Tamam, ben keserim.
8 tane kum boncuk daha takıyoruz. Kristalimizden geçtikten sonra 3, 5, 8. Bir de kristal alıyoruz. Şu şekilde bakın. 8 kum boncuk, bir kristal taktık. En başta yaptığımız gibi 1, 2, 3, 4, 5 kumdan geçiyoruz ve kristalimizden de geçiyoruz tekrardan. Aynı görüntüyü elde ediyoruz arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi. Daha sonra şu şekilde çevirelim. Evet, daha rahat hareket ederiz. Şurada birleştirdiğimiz boncuğun iki tanesinden ilerliyoruz. Bakın. Birleştirdiğimiz boncuğun iki tanesi, 5 boncuğun ikisinden ilerliyoruz. 3 tane kum boncuk takıyoruz. Bir tane boncuk atlayıp son ikiden hep yaptığımız gibi bir tane boncuk atlayıp son ikiden geçiyoruz. Bağlantımızı yaptık, aparatımızı koyduk. Şimdi normal örgümüze geçeceğiz ama bu sefer alt tarafla birleştirerek devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi 4 kum boncuk, Bir kristal takıyoruz. Son çıktığımız kum boncuktan tekrar geçiyoruz. Geçtik. Bu şekilde. Hep yaptığımız gibi bir boncuk ilerliyoruz ve ilerledik. 3 boncuk takıp dönüyorduk ya arkadaşlar. Şimdi 3 boncuk takmıyoruz. Bir boncuk takıp bakın şuradaki boncuktan geçiyoruz. Bir boncuk daha takıyoruz. Ve bu sefer şuradan bir boncuk atlayıp şuradaki 2'den geçiyoruz. Hep yaptığımız gibi. Sadece 3 boncukla dolanacağımız yeri aşağıda birleştirebilmek adına bu şekilde hareket ediyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şeklimiz oluşuyor. Daha sonra üst tarafta herhangi bir şey yok. Aynı. 4 kum boncuk takıyoruz. Bir kristal takıyoruz. Orası aynı. Orada hiçbir değişiklik yapmadan o normal örgüsünde devam ediyor. Son geçtiğimiz kum boncuktan geçiyoruz. Bir tane boncuk ilerliyoruz. 3 tane kum boncuk daha takıyoruz. Bir boncuk atlayıp son 2'den giriyoruz. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi üst tarafa gelen yerde herhangi bir değişik işlem yok. Aynı. Şimdi burada tekrar 4 kum boncuğumuzu takıyoruz. Bir tane kristalimizi takıyoruz. Bu şekilde. Burası aynı. Sadece bakın. Bir kum boncuğumuzdan da ilerliyoruz. Şu şekilde bakın. Şurada bir kum boncuktan da Şöyle çevirelim. İlerliyoruz birleştirdikten sonra gördüğünüz gibi yine burada 3 boncuk kalıyor. Bir boncuk takıyoruz. Şöyle bakın. Buralar karşılıklı geliyor kristallerle. Buralarda karşılıklı geliyor birleştirilerek. Şimdi buradaki 3 boncuğun ortasındakinden geçiyoruz. Ve bir kum boncuk daha takıp şuradaki bir kum boncuğu atlayıp son ikiye giriyoruz. Hep yaptığımız gibi. Bakın görüntümüz bu. Yine 4 kum boncuğumuzu takıyoruz. Üst tarafta hiçbir şey yok demiştik. Bir kristalimizi takıyoruz. Bakın burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Aynı. Bir boncuk ilerliyoruz. 3 kum boncuk takıyoruz. Bir boncuk atlayıp son ikiye giriyoruz bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar 4 kum boncuk takıyoruz. Bir kristal takıyoruz. Son kum boncuğumuzdan tekrar geçiyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Taktığımız 4 kum boncuğun ilkinden, yani bir tane ilerlemiş oluyoruz. Bakın bu şekilde. Daha sonra bir tane kum boncuk takıp şuradaki zaten kendini belli ediyor. Sonradan takılan üçlünün ortasındakinden geçiyoruz bakın. Sonra tekrardan bir kum boncuk daha alıp üstteki bir kum boncuğu atlayıp son ikiye giriyoruz. Bütün mevzumuz bu.
Üst tarafa gelen, bu dış kısma gelenleri aynı örüyoruz. 4 kum bir kristal. İç kısma gelenleri de bu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. 4 kum bir kristal. Son boncuktan tekrar geç. Bir boncuk ilerle. 3 kum boncuk tak. Bu şekilde bir boncuk atla, son ikiye gir. Bakın. Girdik. Dediğim gibi üst tarafa gelen, dış kısma gelen kısma hiçbir farklı bir şey yapmıyoruz. Evet. Şimdi tekrar 4 kum boncuk tak. Bir kristal. Son çıktığımız boncuktan tekrar geç. Çevir. Bir boncuk ilerle. Bir kum boncuk. Bu boncuktan geç. Bir boncuk al. Bir boncuk atla ve son ikiden geç. Bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 4 kum, bir kristal. Son kumdan geç. Bir boncuk ilerle. Bir kum boncuk tak. Ortadaki boncuktan geç.
Bir kum boncuk tak. Bir boncuk atla ve son ikiden aşağı in. Bu kadar. Sonuncuyu da bağladık. Son bir modelimiz kaldı. 1, 2, 3, 4. Bir kristal. Bir boncuk ilerle. 3 kum boncuk tak. Bir boncuk atla. Son ikiden geç. Evet, aynı bu tarafta olduğu gibi. Şimdi 3 kum boncuk takıyoruz. Bir kristal takıyoruz. 3 kum boncuk, bir kristal taktık. 4 tane kum boncuk ve kapama aparatımızın diğer tarafını şu şekilde geçiriyoruz. 4 kum boncuk daha takıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi 3 kum, 1 kristal, 4 kum, aparat 4 kum. Şimdi şuradaki kristalimizden şu şekilde bakın bu buraya yerine oturmuş oluyor. Bakın şu şekilde. Daha sonra 3 kum daha takıyoruz ve şuradaki boncuktan geçeceğiz şimdi. İlk başladığımız nokta. Ve daha sonra şimdi burada tekrar bir tur atmamız gerekiyor. İpimiz, modelimiz de gereği çok cansız kaldığı için sadece ve sadece şuradaki birer kum boncuktan ve sadece kristallerden dolanıyoruz arkadaşlar. Bakın kum boncuk, kristal, kum boncuk. Bir tane, sadece bir tane. Kristal. O yönünden gösteriyor zaten size. Kum boncuk. Bir tane ondan, bir tane ondan. Geçiyoruz. İki tarafı da turluyoruz. Genel hatlarıyla bitti kristalimiz. İçinde dediğim gibi birer kum boncuk. Bakın şu şekilde. Bir kum boncuktan O sizi yönlendiriyor zaten. Bir kristalden geçiyoruz. Daha sonra da müsait bir yerde kapatıyoruz. Ve muhteşem bilekliğimiz hazır. Videomuzu beğendiyseniz paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.